Sevgili yükselen kovalar, 15-21 Mart haftasına hoş geldiniz efendim. Evet, niye yükselen dedim biliyorsunuz artık öngörüler daima değil mi sevgili yükselen kovalar? Yükselen burca göre yapılır. Evet efendim, haftanın başında pazartesi salı öğleye kadar Ay Koç burcunda 3. evinizde. Demek ki şu zihni haftanın başında susturamıyorsunuz. Kararlar, planlar, düşünceler, sürekli birilerine bir şeyler danışmalar, bir iletişimdir gidiyor. Bazılarınızın kardeşleriyle, yakın akrabalarıyla ya da yakın arkadaşlarıyla ortak gündemleri olabilir. Onlarla bir fikir alışverişi olabilir. Bazılarınızın eğitim konuları, ticari konuları ya da aracıyla ilgili konularda hafta başı ön plana çıkabilir. Şimdi orada pazartesi günü biraz dikkat edeceğiz. Çünkü pazartesi öğlen akşama kadar Ay Plüto karesi var. Bu da birazcık zihinsel olarak kendinizi bastırılmış hissedeceğinizi, biraz duygusal anlamda kafayı bir şeylere takabileceğinizi gösteriyor. Özellikle de böyle akrabalık ilişkileri, yakın çevre vesaire, kardeşler, oralarda bir sakin olalım. Ya da ticari ortaklıklarda da sakin olalım. Öyle bir uyarıda bulunayım size. Şimdi salı itibariyle, salı öğlen itibariyle, salı öğlen, çarşamba, perşembe akşamına kadar Ay Boğa burcunda olacak, 4. evinizde olacak. Demek ki aile, ev, yuva konuları hafta ortası ön plana çıkıyor. Aileden gelecek haberler, aileyle iletişim, bazılarınızın da eviyle ilgili planları. İşte bir eşya alayım, bir şey değiştireyim, taşınayım işte ya da evimle bir ilgileneyim. Böyle bir evle ilgili gündemler de ön plana çıkabilir. Çarşamba sabahına dikkat edelim. Orada bir Ay-Uranüs kavuşumu var. Ay duygular, Uranüs fevrilik. Demek ki çarşamba sabahı fevriyiz. Böyle bir takım fevri çıkışlar olabilir, duygusal patlamalar olabilir. Hele sizin özelinizde böyle ailevi ilişkilerde de bir gerilimler olabilir. Bunlara dikkat edin. Bir de ev kazalarına dikkat edin. Çarşamba sabahı bir dikkatli hareket edin evin içinde, benden demesi. Evet, cuma ve hafta sonu ay artık ikizlerde, 5. evinizde. Hafta sonu aşkınızla vakit geçirmek istiyorsunuz, sosyalleşmek istiyorsunuz, çocuklarınızla vakit geçirmek istiyor olabilirsiniz. Bazılarınız böyle hobileri, mobileri, yetenekleri falan bunlara kendini verebilir. Bazılarınız da sanki hesap kitap yapıyor, yatırımlar peşinde. Şimdi cuma akşamı bir Ay Mars kavuşumu var. Ay duygular, Mars tabii ki gerginlik. Yani demek ki cuma akşamı da biraz fevriyiz, gerginiz. Sakin olun. Öyle sevdiğiniz bir arkadaşınızla, aşkınızla, çocuklarla filan kapışmayın. Orada bir gerginlikler var. 20 Mart Cumartesi itibariyle Güneş ve Venüs artık Koç burcuna giriş yapıyor. Yani 3. evinize ve bir ay orada kalacak. 3. evin konuları geniştir. O yüzden örneklerle gideceğim ama 20 Mart itibariyle artık iletişiminiz, planlarınız, kararlarınız çok dikkat çekiyor. Böyle sizin için resmen bir karar plan döngüsü başlıyor. Yani sürekli kararlar, planlar, fikirler ve tabii ki yakın akrabalar, kardeşler, yakın çevre ilişkileri, onların gündemlerine müdahil olmalar, onlarla ortak gündemler dikkat çekebilir.
Ticari faaliyetleriniz varsa canlanacaktır. Bazılarınız eğitimler bekliyor olacak. Bazılarınızın da belki aracıyla ilgili planları var. Bunlar son derece dikkat çekmeye başlıyor.